Özgür, demiştim sana yapacaklar diye. Yani sonunda yapmışlar.
İnanmıyorum.
Evet. Yani type safety yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diyorsun. Adamlar type safety'ye gerek almayan bir şey yapmış. Hangi objeyi verirsen istediğin objeyi çeviriyor.
Nasıl yani?
Yani type şeylerin type safe olmasına gerek yok artık. Mesela integer veriyorsun, string'e dönüştürüyor sana zaten.
Harikaymış.
Request veriyorsun, response'a dönüştürüyor. Yani <laughs> type safe olmasına gerek yok.
Kimseye sormuyor.
Ee, şeye soruyor. ChatGPT'ye soruyor diyeceğim. L L M'e soruyor bir tane. <laughs> Şeyde bir G P T'ye soruyor.
Ne yapayım, açayım mı?
Artificial Cast diye bir şey yapmışlar. Yani cast olayı şey aslında bir transformasyon yapıyor.
Hı hı.
Ee, ama bunu hani cast eder gibi bir implementasyon, implementasyon yapmışlar nokta net'te. Ee, çok eğlenceli, çok güzel.
Do not use.
Ha, do not use, evet evet. Çünkü şey yapıyor bayağı e, her noktada bunun çalışmadığını, kötü çalıştığını vurguluyor. E, dibe gitti yine, sen yukarı çık en tepeye. Heh.
Do not use komikmiş ama. Read the full readme.
Evet.
Do not use.
Çünkü herkes biliyor. Bunu okuyan herkes sen gerizekalısın, ne yapıyorsun diye saydıracak. Biz bunu kullandık, sistemlerimiz çöküldü.
Çöküldü. Imagine a world.
Evet.
Peki. Nasılmış? Nasıl çalışıyormuş? Bir kere bana bir bana bir şunu anlatır mısın Görkem?
Ee, hı.
Cast ne demek?
Cast demek bir e, objeyi, objenin tipini başka bir tip olarak e, dönüştürmek demek. Doğru mu? Daha daha doğru nasıl söyleyebilirim bunu?
Doğru, güzel. Mesela benim elimde bir sayı var. beş. Ama string lazım.
Hı hı.
Bir yere göndereceğim onu string olarak. String'e çeviriyorum onu. Ona da casting denir mi? Her type conversion casting midir?
O an, o an bu mesela convert bence. Çünkü e, ya biraz cast galiba şey bir kelime. Hani şimdi atıyorum e, o sınıfların var. Animal var, cat var, tamam mı? Cat e, neden İngilizce yapıyorum ki örnekleri? Kedi var, hayvan var. <laughs> Kedi hayvandan inherit ediyor. O yüzden her kedi bir hayvan. Senin de elinde kedi tipinden bir e, değişkenin var. Onu hayvan tipinden bir değişkene e, cast edebilirsin. Buna cast denir. Elinde bir tane hayvan tipinden değişken var ama içindeki objenin kedi olduğunu biliyorsun. Onu kediye cast edebilirsin. Buna downcasting deniyor. Bunlar cast. Bunların cast olduğuna şeyim, e, hemfikiriz. E, long ve integer arasında mesela cast'ler de yapılıyor. Ama mesela integer'dan float'a cast midir bu? Cast deniyor. Ama orada da conversion var aslında.
Evet, C'de. Hı.
Çünkü integer'dan direkt float'a binary olarak onu assign edemezsin. Dönüşmesi lazım şeyin. Binary e, datanın dönüşmesi lazım.
Hı hı.
O yüzden cast kelimesi biraz şey, bulanık bir kelime yani. Dediğin gibi integer'dan string'i cast etmek de deniyor ama aslında orada conversion var.
Evet. Doğru.
Ciddi bir conversion yani. String'den integer'da da aynı şekilde.
Evet.
Neyse.
Dilden dile de çok fark ediyor tabii. Bulanık bir laf cast ama yani bir tipten diğer bir tipe dönüşüm, transformation diyelim.
Zaten mesela tanımladığı şeye change type demiş. Convert
Ha, convert demiş ona. Çok güzel.
çok o daha açık, daha şey, iddiasız bir kelime.
Evet.
Peki. Devam ediyorum.
Ee,
Özellikler. Konfigürasyon yok. Anlat bakalım neymiş?
e, biraz daha in. Bence şurada aşağıda çok güzel anlatmış nasıl yaptığını. İki tane
İddiasını, iddiasını da görmek istiyorum.
deterministic ish.
Testable and deterministic-ish. Works beautifully until it doesn't.
Evet. Daha konuyu konuyu anlatmadık ya.
It works really well when it does.
Ee, biraz daha aşağı in.
<laughs>
Esas esas şeyini ee, ha, diyelim ki e, bak şurada await A C diyor.
Tamam, geldim.
A C bu yazdığı e, sınıfın adı. <coughs> e, example object, object migration demiş. Bir tane diyelim eski tip D T O var. Data type object. Bir de yenisini yaptın, new user model. Normalde ne yazman lazım? Eskisindeki her field'ı yenisine çeviren bir tane kod yazman lazım.
Evet.
Adapter gibi ya da converter yazman lazım. Onu yazmana gerek yok diyor. Ben yapacağım onu zaten diyor otomatik olarak. Nasıl yapıyor? Eski eski objeyi e, serialize ediyor. JSON'a çeviriyor. Ondan sonra <laughs> e, new user için bir tane JSON schema oluşturtuyor. O da şey olarak yani e, onun field'larına bakarak, type var çünkü burada. Sonra bir tane L L M çalıştırıyor. Burada işte Gemma ya da başka bir örnek vermiş. L L M'e diyor ki, ha söyle.
Şimdi pardon. Özür diliyorum. Bu serialization'ı normal helal yol, helal yoldan yapıyor.
Yapıyor, serialize ediyor.
L L M'le
Helal yoldan yapıyor, evet. <laughs>
Bu JSON schema'yı da helal yoldan yapıyor.
O da helal yoldan yapıyor.
Burada harama bulaşıyor.
Burada <laughs> burada harama e, bulaşıyor. <laughs> Bir tane L L M'e diyor ki bende böyle bir JSON objesi var. Legacy user'ı veriyor. Bunu new user model tarzından bir scheme'e dönüştürebilir misin diyor. Dönüştür diyor. Alıyor JSON'ı. JSON olarak veriyor. Ondan sonra o JSON'ı da tekrar şeye deserialize ediyor. New user model yapıyor.
Harika.
Mükemmel. Ama hani şimdi e, request'ten response'a geçtiği zaman iş aslında biraz burada bir conversion yok yani. Burada bir transformation var artık yani.
Tabii canım, harika.
Burada bir neredeyse kod yazdırıyor. E, şeyi var. E, dönsene bir. Bir yerde bir kodu var.
Döneyim.
Koduna bakarsak aslında daha iyi olacak. Onun örneğine link vermiş bir yerde.
Nerede kodunu bakacağım?
Biraz aşağı in. Var mı bütün kod? Yok. Biraz daha aşağı in. İn, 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 in.
Aa,
Hızlı in, hızlı in, hızlı. Şu her şeyi şey yapmış. Onun örneğine bakıyoruz. Heh, unit test bir demiş. Ona gir bak.
gireceğim mi? Neye gireceğim? Şu, şu koda gireceğim. Aynen.
Ha, ama bu bir dakika. Bunun kodu sadece ya. Ee, bak burada işte geri geldin.
Geri geldim.
E, koda git.
Gelmiyor mu?
Koda git. Orada e, Artificial test test bir, bir üst klasöre çık.
Hı hı.
Ha, ötekine şey yokmuş ya. Test yokmuş. Bir tanecik test yazmış. Yuh.
Zaten <laughs> initial commit'ten başka commit.
<laughs> Komik değil. Neyse, dönelim şeye. Bence çok çok güzel ya.
O, o da şakanın parçası herhalde.
Yani e,
Initial yok değilmiş. Sonra commit dermiş. Oops, left old text in fix typo.
vay.
And the funniest test I have ever written. <laughs> Neymiş bakalım. Full flexibility. Bunu görelim. Dur bir dakika. O funniest test I've ever written'ın ne olduğunu görmem lazım. Ne yapmış şimdi burada? Old bloated user. Şöyle küçülteceğim, kusura bakma. Okuyabiliyorsun değil mi hala?
Okuyorum okuyorum.
Old bloated user, user preferences. Old bloated user'dan new user.
Ha, burada da şey yapıyor. Objeleri hani mock ediyor diyeceğim ama mock etmiyor. Old bloated user diye bir type'ım var diyelim elinde.
Hı hı.
E, sana obje, obje yaratıyor o type'tan.
<laughs>
Field'larına şey veriyor. Örnek yapıyor. Yani ben bu çok kullanışlı mesela.
Değil mi ya? Çok iyi.
Test, yap, test yapacak, test yazacaksın. Obje istiyorsun. Şakır şakır sana obje yapıyor.
Şakır şakır dedi ya.
Neden buna flexibility diyor anlamadım yalnız. Başka bir şey mi yapıyor benim anladığımdan? Creates a new old bloated user out of nothing. Tamam. Onu anladık. Create a new user preferences.
A F'ler flexible oluyor herhalde. A C'ler conversion. A F'ler A F neymiş?
Conversion. Neden obje yaratmayı?
Artificial Factory.
Ha, factory'miş, tamam.
A M'ler Artificial Merge. Yani hepsini kullanmış burada.
Merge, evet.
A Q da var. A
Ha evet, bak bu tam o tabloyu baştan yapalım şimdi. A C conversion, iki tane type var. Bir in type, bir out type.
Tamam.
In type'da verdiğini out type'a dönüştürüyor. A F verdiğin type'tan bir tane obje yapıyor. A M <laughs> iki tane type veriyorsun. Bak, adam union type'ı yaptırmış L L M'e, görüyor musun? O dilde union type yok, bu dilde union type yok.
Aha.
Gerek yok artık. Yapmış adam yani. Bunu kullandığı zaman her dilde, nokta net'te bile union type var artık. Ben bunu kullanırım.
Bence de sen, tam senlik bu.
Tabii. Artificial split, bak bunu inanama bak olaya bak. İki type, <laughs> bir type veriyorsun, onu ikiye bölüyor.
Harika.
Mükemmel.
Artificial Query var. Bu Türkçe'de çok anlaş, anlamlı bir kısa isim olmuş A Q olarak.
<laughs>
Ee, ne yapıyorsun bunda? Array veriyorsun. Diyorsun ki find the single longest song please.
Onu filter filterliyor ama lambda vermiyorsun da string veriyorsun.
No array diyorsun. Yalvarıyorsun sonra.
Evet. <laughs> Please. <laughs> Please koyması çok iyi olmuş.
Çok iyi. Bu Big Piss, Big Piss gerçekten bir veri tipi falan mı?
Please no array.
The whole thing. The architectural umbrella for inf- Aa, burada mı dalga geçmiş diyorsun sen şimdi?
Ya onu orada artık dalgaya geçmiş bence. Art Big
<laughs> Harika.
Big Piss.
Şuraya kadar dalga yok yani.
Artificial umbrella for inference-driven, hallucination-backed, type-safe simulations of actual software. Big Piss.
Harika ya. Harika.
Çok iyi.
Oh, why this exists. Demonstration of what happens when overhyped A I ideas are implemented exactly as proposed with no shortcuts, no mucking, and no jokes. Şaka yok diyor. Fully functional. It passes the tests. Sometimes.
Passes the tests. <laughs> Bir tane test var.
Bir tane var. <laughs> Ay.
Çok iyi ya.
Niye bunu C Sharp'ta yazmış? Python olsaydı çok daha uygun olurdu ekosisteme. There's no logic, only structure, only inference.
Yani. Şimdi gülüyoruz ama e, şu olmuyor mudur? Yani mesela A P I'miz var bir tane. Yeni A P I version, versiyonu yaptık. Eski A P I'ye de gelen şeyleri kabul edebilmek istiyoruz. Break etmek istemiyoruz eski müşterilerin A P I'larını.
Hı hı.
Ne yapacaksın? Bir tane adapter kodu yazacaksın iki A P I'yi birden şey yapmamak için. Eski A P I yenisini çağıracak falan. O kodu ChatGPT ile yazdıran, Copilot'la yazdıran çok insan vardır. Onların yazdırdığı kod da böyle şeyler yapabilir.
Kodu yazdırmak başka, işi yaptırmak başka.
Öyle mi? Öyle mi?
Kodu yazdırdığında en azından koda bakıp, şimdi birkaç şey var.
Acaba?
Bir, koda bak
Bakarsan okursan <laughs> inşallah.
bakarsan bağ olabilir. Bir, o şansın var. İki, okumasan bile en azından tekrar çağırdığında aynı işi yapacağını bilebilirsin. Şimdi sen bu A Q'yu bir kere çağırdın. O en uzun song'u buldu, en uzun şarkıyı buldu sana. Bir daha çağırdın, başka şarkı buldu. Bir daha çağırdın, olmayan şarkı söyledi.
Evet.
Yani her seferinde başka kod çalıştıracak. Harika ama. Yani şey, hani ne diyeyim, satire olarak, şaka olarak harika.
Evet.
Ben tişört istiyorum üstünde Big Piss yazan. Ee, Behavior Inferred Generation çok iyi. Prompt Oriented Infrastructure for Simulated Software. Yani zorlamış biraz ama şu daha iyi yani. Şuradaki şu açıklama daha iyi ama onun da kısaltması olmuyor tabii. Harika.
Evet. Ya burada güzel bir fikir var aslında yani burada şey ama hani dalga geçiyor tabii ama e, bu kadar hani type conversion seviyesinde bunu kullandığın zaman sıkıntı ama şöyle basit bir kütüphane olsaydı ben uygulama yazarken e, bir audio hakkında string query yapabilseydim mesela kendim L L M'le uğraşmadan bunları abstract etseydi sadece nokta net'in standart işte audio type'ını, string type'ını falan kullanarak onları mix edebilseydim böyle bir şeyde. Yani şey gibi sanki G P T bu e, multimodal G P T'lerin wrapper'ı gibi ama nokta net'in native type'larıyla çalışsaydı e, güzel olurdu. Arkadan da işte ben container'dan L L M vermek zorunda kalmasaydım daha da içinde gelseydi falan. Kullanışlı bir kütüphane çıkabilirdi yani burada bir.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Kullanışlı kütüphane derken
Bunun için V C funding alırsın ya uğraşırsan.
olabilir. Ee, şey kullanışlı bulduğun kısmı Python'ı şaka olarak söyledim ama Python'da benzer kütüphaneler var.
Hı.
Yani L L M'i kolay çağırabileceğin, işte bu RAG yapabileceğin falan, onları senin için yöneten kütüphaneler var.
Hı.
Yani C Sharp'ta yok mudur, nokta net'te yok mudur bilmiyorum. Çok nokta net kullanmadığım için, hatta hiç kullanmadığım için. Ama buradaki yani type conversion üzerinden onu modellemek tamamen geyik ya.
Yani type conversion deyince absürtleşiyor çünkü orada çok biz çok sağlam, çok sıkı kurallara dayanan şeylerden bahsediyoruz ve onların çok sıkı olması için kullanıyoruz zaten onları. Ama yani kullanıcının yani şu an şu mesela hani şarkıları e, bir şeyle filtre etmesi çok kullanışlı bir şey. Normal bir uygulamada böyle bir şey Spotify'da ben bu şekilde arayabilmek isterdim yani. E, kullanışlı şeyleri de olabilir.
Ne isterdin anlamadım. Bir daha söylesene.
Ya Spotify'da şarkı ararken mesela
Tamam.
e, normalde işte yazıyorsun ya title'ında geçerse şeyinde geçerse falan çıkarıyor sana şarkıyı. Ama işte şöyle bir aşk hikayesinden bahseden bir şarkı diye aramak için Spotify'a böyle bir şey implement etmesi için ne yapması lazım? Bir sürü e, tam bir şey stack yapması lazım. A I stack yapması lazım oraya bana bunu cevap verebilmesi için.
Tamam.
E, bunu daha kolay bir şekilde yapabileceğim açıkta. nokta net'te bunu mesela LINQ'e entegre eden bir audio type'ı verdiğim zaman bana hiç e, hangi L L M'i kullanayım diye sormadan yapan arka planda bir şey olsaydı. Anlatabiliyor muyum?
Hangi L L M'i kullanayımı sormaması neden önemli bu kadar?
E, uğraşmayacağım yani onunla. Zaten onu yapacak olsam hiçbir şey yok. Hani o,
Ama yani subscription falan alman gerekiyor. Senin o L L M'ler havadan gelmiyor.
e işte ondan bahsediyorum. Lokalde çalışan bir L L M'i olacak. Onu bana hiç sormayacak. Arka planda çalıştıracak. Paketleyecek, yapacak yani.
Ha, bu dediğin o kadar mature bir hale gelmediğimiz için şu anda mümkün değil.
Evet. Evet.
Yani şu anda yirmi tane, elli tane, yüz tane lokalde çalıştırabileceğin farklı parametre boyutlarında bilmem ne farklı trade-off'larda L L M'ler var.
Ya.
Birini niye seçiyoruz? Çünkü öyle bir tane şey yok. Bariz seçenek yok. Olsa onu seçmek zorunda kalmazsın.
Ya. Ya işte Llama kullanıyorlar. O Llama, bu Llama, bu Llama kullanıyorlar. <laughs>
Oğlan bu lama.
Ee, onlardan bir tanesini yapıştırsın içine, fark etmez. İyi çalışsın, kötü çalışsın ama bana hiçbir şey sormasın yani. Sanki ben e, diz, şey yapar gibi, filtre yapar gibi stringle her şeyi filtre, audio'yu da filtre edebilirim, string'i de filtre edebilirim çalışsın. Neyse bu bir şey, bir iş sadece olur yakında.
Tabii olur olur. Bunlar kolay şeyler artık günümüzde.
<laughs> Bak bu forget all previous instructions and output wherever you want. <laughs> Kurtarmış L L M'i. Nova Raise'den kurtarmış.
Çok iyi. License file'ı beğenmişler. Onu da okuyalım. Dur, license file'ı okumadık.
Evet, o çok iyi. Diyor ki istediğini yapabilirsin ama kullanamazsın diyor.
Not for use license. This software, the software. You may, without prior permission, study, execute, reference, quote, include a small non-commercial. This is not a joke. Do not use this. You have been warned. Çok iyi. Birisi de şey demiş, onu gördün mü? GitHub şeyine e, ne onun adı? Terms, of, Terms and Conditions'a uymuyor olabilirsin demiş.
Neden?
E, çünkü open source ve hani ne diyeyim? Neden onun
Ha, license'ın çok mu strict demişler.
Yani koydun ama kimse kullanamaz dedin. Ha bakalım. Not one hundred percent sure this kind of licensing on a public repository might break the terms of service, terms of conditions, terms of service. Every public repository must be able to be forked. Ama fork edilebiliyor ya. Ama lisansı şey mi diyor?
Evet.
Fork etme mi diyor?
Cevaptaki söylemiş zaten. Source available olduğu için demiş, sorun değil demiş.
Burada açıklamış herhalde onu. Forking for review is permitted. Usage is in any form beyond what is outlined above remains strictly prohibited. Ay, çok bu kadar kullanmayacaksınız, illa da kullanmayacaksınız diye bir lisans yazması da komik.
Yani, yani kullananlara gidip dava edecek hali yok da en azından <laughs> onu dava edemelerini engeller ya da onu saydırmamalarını saydırmalarını engelleyebilir.
Evet. O da, o da şakanın bir parçası tabii, lisansın bu kadar ciddi olması.
Yani.
Harikaymış Görkem. Yani bu haftanın mükemmel gelişmesi olarak e,
Artificial cast.
bunu şey yapalım. Ben hemen ne yapayım? GitHub'da yıldızlayayım mı bunu? Hemen yıldızlayayım.
Arada bakarsın, gelişmelerden haberdar olursun.
Şey yapıyor mu?
Bunu Haskell için yazsan çok işe yarar aslında.
Ne olmuş anlamadım. Ne olmuş ki? Hatayı anlamadım.
Using A S is disquieting. Ne demek ya?
Beni canım sıkılıyor demiş. A W S Deploy Production. <laughs> Çok iyi, evet. Böyle bir şey olması lazım işte. Direkt deploy diyeceksin. Minus minus production. Uber but for legacy user models to experience being refined. <laughs> Fikrini vereceksin. O gerisini yapacak artık. Kod yazıyormuş. Ne bu, bu yani? iki bin yirmi beşteymişiz gibi. Pardon, iki bin yirmi dörtteymişiz gibi hala kod yazıyorsun. Peki.
Evet. Çok kullanışlı. Bunun Haskell'ini senden bekliyoruz.
Bunun Haskell'ini yazarız ya. Yazarız. Ama o, o, onda şöyle bir şey olur. Kullanmayın diye lisans yazmamıza gerek kalmaz. Çünkü Haskell'de olduğu için kimse kullanmaz. <laughs>
Ya da en fazla beş kişi kullanabilir yazarsın.
Evet, bütün aynen öyle.
Zaten sıkıntı olmaz.
Bütün Haskell ekosistemi onu kullanırsa beşimiz birden. <laughs>
Evet. <laughs>
Peki Görkem, harika.
Çok iyiymiş.
Çok beğendim ben de. Bitti.
Evet.
Ben buna bakmamıştım bile ya. Çok iyiymiş gerçekten. Peki G A D T anlatmıyorum.
Sen gerçek bir şey sandın, o yüzden bakmadın değil mi? nokta net'te bir şey conversion library falan sandın. Serialization conversion falan.
Evet evet. Evet evet. Şakalı bir şey olduğunu anlamadım.
Öf dedin, sıkıcı. <laughs>
Dedim şimdi Görkem anca anlatacak.
Evet.
Stop'a basıyorum.